Merhaba arkadaşlar. onuncu sınıf tekstil dokuma operatörlüğü bölümü öğrencileri için temel tekstil uygulamaları dersimize başlayacağız. Ee, bugün bu yılki ilk konumuz arkadaşlar iplikçilikle başlayalım arkadaşlar. İplikçiliğin genel sınıflandırması, iplik tanımı ve oluşum şekli ve çeşitlerini beraber gücümüz yettiğince anlatacağız arkadaşlar. Tekstilin e, temel ham maddesi arkadaşlar biliyorsunuz az çok pamuktur. Pamuktan sonra bütün işlemlerimizi yapacağız. Pamukla beraber iplik üretimine geçeceğiz. İplik üretimiyle beraber dokuma kumaşlarımızı yapıp gereksinimlerimize göre biz tekstil üretimini yapacağız. Bunun için arkadaşlar ilk başta ipliğin oluşumu nasıl oluyor onu için bahsedeceğiz arkadaşlar. İplik şu şekilde tanımlıyoruz. Doğal veya sentetik. Sentetik dediğimiz arkadaşlar insan dışı yapımı diyeceğiz arkadaşlar. Yani kimyasal diyeceğiz. Doğal veya sentetik liflerin bir dizi işlem sonrasında birbirine paralel bir şekilde kıvrımlı, yani bükümlü veya bükümsüz olarak bir araya getirilmesiyle oluşan tekstil ham maddemiz diyeceğiz. Bununla beraber mukavemet kelimesini bol bol duyacağız. Tekstilde biz mukavemet, dayanıklılık olarak arkadaşlar. İpliğe ayrıca mukavemet kazandırılmış hali olarak söyleyeceğiz arkadaşlar. Biz ilk baş tarladan kirli pamuğu alıyoruz arkadaşlar. Bununla beraber ilk başta bir temizleme ve karıştırma işlemi yapacağız. Temizlenen pamuğa paralelleştirme yapacağız. En sonunda büküm vereceğiz arkadaşlar. Ee, biz iplikçiliği genel olarak şu şekilde sınıflandıracağız arkadaşlar. Ee, ipliğin uzunluğuna göre sınıflandırma ve kullanılan ham maddeye göre sınıflandırma şeklinde biz ipliği ikiye ayıracağız. Birincisi olarak arkadaşlar ipliğin uzunluğuna göre ayrımı ise arkadaşlar bir filament iplik, iki kesikli lif ipliği diyeceğiz arkadaşlar. Filament ipliği de biz ikiye ayıracağız. Filament ipliği biz ikiye ayıracağız. Bunu biz monofilament yani tek filament olarak ayıracağız. İki multifilament olarak yani çok filament olarak ayıracağız.
Ee, diğer tarafta ise arkadaşlar kesikli lif iplikçiliği olarak ayıracağız. Bunlar da kısa ştapelli iplik, iki uzun ştapelli iplik ve üçüncü olarak döküntü iplik olarak ayıracağız. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Lifleri uzunluklarına göre ikiye ayıracağız. Bir, filament iplikçilik, iki, kesikli lif iplikçiliği diyeceğiz. Birinci filament iplikçiliği ise kendi arasında ikiye ayıracağız. Bir, monofilament diyeceğiz. İki, multifilament diyeceğiz. Ee, diğer tarafta kesikli lif iplikçiliğini ise kısa ştapelli, uzun ştapelli ve döküntü iplik olarak ikiye ayıracağız arkadaşlar. Biz iplikçiliği uzunluklarına göre sınıflandırdık bunlar ve diğer ise arkadaşlar iplikçilikte kullanılan ham maddeye göre sınıflandırmamızı ise bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Kullanılan ham maddeye göre beşe ayıracağız. Unutmayın, kullanılan ham maddeye göre, göre iplikçiliği beşe ayıracağız. bir. Pamuk iplikçiliği, iki. Yün iplikçiliği, üç. Sentetik iplikçilik, dört. Keten iplikçiliği ve beş olarak arkadaşlar ipek iplikçiliği olarak ayıracağız. Bu ayırdıklarımız bizim ham maddesine göre sınıflandırma arkadaşlar. Unutmuyoruz, biz iplikçi genel anlamda ikiye ayırıyorduk. Bir, uzunluklarına göre iplikçilik, iki, kullanılan ham maddeye göre iplikçilik dedik arkadaşlar. Bunu da biz bu şekil ayırmış olduk. Peki arkadaşlar, ipliklerin kullanım alanlarını şöyle sınıflandıracağız. Biraz da bundan bahsedelim. Arkadaşlar iplikler inceliklerine göre, üretim şekillerine, üretildikleri ham maddelerine ve kat sayılarına göre, yani kalınlıklarına göre biz ayıracağız. Bunun için de arkadaşlar biz nerede kullanıyoruz bu iplikleri? Alt giyimde kullanıyoruz. Üst giyim, ev tekstili, döşemelik tekstil, endüstriyel tekstillerin üretiminde kullanıyoruz. Tabii biz bu ipliği arkadaşlar çevremizde, evin etrafına baktığımızda insanların giydiği kıyafetlerde komple tekstil görüyoruz arkadaşlar. Evlerde halı, perde, işte çarşaf, koltuk yüzü gibi her yerde arkadaşlar biz ipliği kullanacağız.
Ee, şu anda tekstile ilk girişimiz arkadaşlar. Bunun için de bazı terimleri bilmeniz lazım. Şu şekil bir başlık atacağız. İplikçilikte kullanılan teknik tanımlar. Bununla da arkadaşlar yaklaşık teknik tanım olarak on üçe yakın teknik tanım vereceğim ben size. Bunları duyduğunuzda sadece şaşırmayın diye. Bir, harman hazırlama. İplikçilikte harman hazırlama nasıl oluyormuş arkadaşlar? Ondan bahsedeceğiz. Harman hazırlama şu şekilde oluyor arkadaşlar. Önceden hazırlanmış plana göre, tekrar söylüyorum, önceden hazırlanmış plana göre seçilmiş pamuk balyalarının bir araya veya makineler etrafına dizilme işlemidir arkadaşlar. Harman hazırlama önceden belirlenmiş plana göre makineler etrafına pamuk balyalarının dizilmesi veya balyaların bir araya getirilmesine biz harman hazırlama diyeceğiz arkadaşlar. İkincisi harmanlama ve açma işleminden bahsedeceğiz. Değişik veya aynı kökenli balyaların, tekrar söylüyorum, bu bizim harmanlama ve açma işlemimizi söylüyorum arkadaşlar. Değişik veya aynı kökenli balyaların makineler vasıtasıyla açılması ve karıştırılması işlemidir. Biz harmanlamanın amacını şu şekilde söyleyeceğiz arkadaşlar. Harmanlamanın en büyük amacı aralarında uzun lif ve kısa lif ayrımını yapmamız arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Harmanlamanın amacı uzun lif ve kısa lif ayrımını yapmamız diyeceğiz arkadaşlar. Üçüncüsü ise arkadaşlar bizim açma, temizleme işlemini anlatacağız arkadaşlar. Biz burada şu şekilde tanımlayacağız. Tutamlar halindeki pamuk gruplarının mekanik yöntemlerle açılması ve içindeki yabancı maddeleri uzaklaştırma işlemidir. Açma işlemimiz. Tekrar söylüyorum. Tutamlar halinde gelen pamuk balyalarının, pamuk gruplarının mekanik işlemlerle beraber açılması ve içindeki yabancı maddeleri uzaklaştırma işlemidir diyeceğiz arkadaşlar. Peki yabancı madde nedir hocam?
Tarladaki pamuklar terler, yağ oluşur ve bunlar kirli olur. Kuş pislikleri, toz, toprak gibi işlemleri biz pamuktan uzaklaştırıyoruz arkadaşlar. Daha parlak bir üretim yapmak için. Dördüncü maddemiz taraklama. Bizim amacımız, taraklamadaki amacımız ise lif demetlerini tek tek lif haline getirmek, lifler içerisindeki yabancı madde ve bir miktar kısa lif uzaklaştırmaktır. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, bakın burada da taraklama işleminde de biz temizleme işlemi yapıyoruz. Lif demekleri, lif demetlerinin tek tek lifler haline gelinceye kadar açılması, paralelleştirilmesi ve bu işlem esnasında kısa lifleri uzaklaştırma işlemi diyeceğiz arkadaşlar. Kısa lif uzaklaştırma işlemimizi nedeni, amacı kaliteli, dayanıklı, mukavemetli bir iplik yapımı için. Biz dördüncü olarak arkadaşlar bant vatkası diyeceğiz arkadaşlar. Beşinci yan başlığımız bant vatkası diyeceğiz arkadaşlar. Ee, çok sayıda genellikle on iki, yirmi dört ve otuz altı adet, tekrar söylüyorum arkadaşlar, on iki, yirmi dört ve otuz altı adet tarak bandının çekim işlemi ile harmanlama ve düzgünleştirme işleminden sonra vatka formu elde edilmesidir arkadaşlar. Bant vatkası. Altıncı başlığımız tarama. Lif gruplarının içerisinde daha kısa liflerin ve yabancı maddelerin uzaklaştırma, paralel haline getirilecek bant formu elde etme işlemidir tarama işlemimiz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Bizim buradaki amacımız, en büyük amacımız bizim pamuk liflerinin arasındaki kısa lifleri ayırmak ve, e, yabancı maddeleri uzaklaştırma işlemine biz tarama diyeceğiz arkadaşlar. Bu zamana kadar kaç tane yabancı madde ayırma işlemi yaptık arkadaşlar? Bir, açma, iki, taraklama ve üçüncü tarama işlemi. Bu üç işlemde biz en büyük amacımız yabancı maddeleri uzaklaştırmak ve liflerin arasındaki kısa lif, uzun lif ayrımını yapmamız arkadaşlar.
Geldik yedinci başlığımıza, yan başlığımıza çekim diyeceğiz arkadaşlar. Çekim için tanımı da şu şekilde yapacağız. Çok sayıda bandı birlikte harmanlama, düzgünleştirilmesi ve çekilerek incelmesi işlemidir arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Yukarıda oluşturduğumuz bant sistemini birlikte harmanlama, düzgünleştirilmesi ve çekilerek incelmesi işlemine biz çekim diyeceğiz. Sekizinci maddemiz ön iplik eğirme. Biz bunun için de şunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Çekim işlemiyle, yani bir önceki işlemle hazırlanmış bandın tekrar çekilerek inceltilmesi ve hafif bir bükümle ön ipliğin, biz ön ipliğe fitil diyeceğiz arkadaşlar. Ön ipliğin hazırlanma işlemine biz ön iplik eğirme, yani fitil oluşturma diyeceğiz arkadaşlar. Dokuzuncu maddemiz iplik eğirme diyeceğiz arkadaşlar. İplik eğirme için de şunu söyleyeceğiz. Fitil formundaki malzemenin istenen iplik numarasına göre, tekrar söylüyorum, fitil formundaki malzemenin istenilen iplik numarasına göre çekilerek inceltilmesi ve büküm verilmesi işlemidir arkadaşlar. Onuncu maddemiz bobinleme diyeceğiz arkadaşlar. Bobinleme için de eğrilmiş ipliklerin üzerindeki hataların giderilerek bir sonraki işlem için hazırlanmasıdır diyeceğiz arkadaşlar. Bobinleme için tekrar diyorum arkadaşlar. Eğrilmiş, yani iplik formuna gelmiş ipliklerin üzerindeki hataların giderilerek bir sonraki işlem için hazırlanmasıdır. Bizim iplik oluştuktan sonra bir sonraki işlemimiz arkadaşlar dokuma veya örme olarak belirteceğiz arkadaşlar. İplik oluştuktan sonra biz ne yapacağız? İki tane yüzey oluşturma şeklini yapacağız. Dokuma ve örmeye göndereceğiz oluşan iplikleri arkadaşlar. Bir önceki duyduğumuz bir terim vardı arkadaşlar. Monofilament. Monofilament tek filament demekti arkadaşlar. Genel olarak tanımını yapmak istersek kalınlığı sıfır virgül bir milimetreden daha az olan ve tek filamentten oluşan ipliktir. Tekrar söylüyorum monofilamentin tanımını.
Kalınlığı sıfır virgül bir milimetreden daha az ve tek filamentten oluşan ipliğe biz monofilament diyeceğiz. Multifilamentten bahsedelim. Bir önceki konumuzda multifilament kelimesini görmüştük. Multifilament için tam tersini söyleyeceğiz. Kalınlığı sıfır virgül bir milimetreye kadar bir veya daha fazla filamentten oluşan bükümlü veya bükümsüz olarak bir araya getirilmiş ipliklerimizdir diyeceğiz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Kalınlığı sıfır virgül bir milimetreye kadar bir veya daha fazla filamentten oluşan bükümlü veya bükümsüz olarak bir araya getirilmiş ipliklerimizdir diyeceğiz arkadaşlar. Ve son başlığımız tekstüre filament iplik diyeceğiz arkadaşlar. Tekstüre filament ipliği de şu şekil açıklayacağız. Tek veya çok sayıda filamentten oluşan kıvrım kazandırılmış ipliklerimiz diyeceğiz arkadaşlar. Tekstüre ip için. Şimdi bugün neler gördük arkadaşlar? Genel bir ona bakalım. Ondan sonra dersi bitirelim arkadaşlar. Biz bugün ipliğin tanımını yaptık. İpliğin oluşum aşamalarını söyledik arkadaşlar. Bir iplik hangi işlemlerden geçip iplik olduğuna baktık. Ondan sonra iplik, ipliğin genel sınıflandırılmasını yaptık. Biz iplik, ipliği sınıflandırırken bir uzunluğuna göre sınıflandırdık. İç, iki kullanılan ham maddeye göre sınıflandırdık. Sonra da iplikle ilgili bazı terimleri açıkladık. Şimdi biz ipliği tekrar tanımlayacak olursak arkadaşlar, ipliğin tanımını şu şekilde tanımlayacağız. Doğal veya sentetik liflerin bir dizi işlem sonrasında birbirlerine paralel bir şekilde bükümlü veya bükümsüz olarak bir araya getirilmiş ve bu sayede mukavemet kazandırılmış hali olarak tanımlayacağız arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. İplik tanımını doğal veya sentetik liflerin bir dizi işlemler sonrasında Birbirine paralel bir şekilde bükümlü veya bükümsüz olarak bir araya getirilmiş ve bu sayede mukavemet kazandırılmış halinde biz iplik diyeceğiz arkadaşlar. İpliğin oluşum aşaması kolay bir aşama değil arkadaşlar. İpliği biz doğal olarak pamuktan üreteceğiz. Doğal halinde pamuktan üreteceğiz arkadaşlar. Ee, iplik oluşumuna kadar sıraladığımız bazı işlemlerimiz var. İlk başta tarladan topladığımız pamuğu içinde yabancı maddeler var arkadaşlar. Bunu temizlememiz lazım. İlk başta gelen pamuğu bir temizleme işlemine sokuyoruz. Temizleyip ve karıştırıyoruz. İkinci işlemimiz paralelleştirme işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Paralelleştirme işleminden sonra iplik formuna getiriyoruz. Biz iplikçili olarak genel olarak sınıflandırdığımızda ise arkadaşlar günümüzde iki şekilde sınıflandıracağız. Bizim işimize yarayan sınıflandırma işlemi liflerin uzunluklarına göre sınıflandıracağız ve ayrıca liflerde kullanılan ham maddeye göre biz ipliği sınıflandıracağız arkadaşlar. Sınıflandırmamızı şu şekilde yaptık. Biz uzunluklarına göre sınıflandırmayı ikiye ayırdık arkadaşlar. Unutmayın. Uzunluklarına göre sınıflandırma işlemini biz ikiye ayırdık. Bir, filament iplikçilik dedik. İki, kesikli lif iplikçiliği dedik. Birinci filament iplikçiliğinde biz kendi arasında ikiye ayırdık. A. Monofilament, B. Multifilament olarak iplik, filament iplikçiliğini ayırdık. İkincisini ise kesikli lif iplikçiliğini ise üçe ayıracağız arkadaşlar. A. Kısa ştapelli, B. Uzun ştapelli, C olarak döküntü iplik olarak sınıflandıracağız arkadaşlar. Kullanılan ham maddeye göre ise arkadaşlar iplikçiliği sınıflandırdığımızda biz bunları beşe ayıracağız. Kullanılan iplik oluşumunda kullanılan ham maddeye göre unutmuyoruz arkadaşlar, beşe ayıracağız. Bunlar pamuk iplikçiliği, iki yün iplikçiliği, üç sentetik iplikçilik, dört keten iplikçiliği, beş ipek iplikçiliği adı altında ayıracağız. Bu ayırdıklarımız unutmuyoruz, kullanılan ham maddeye göre sınıflandırıyoruz arkadaşlar. Tekrar sayıyorum. bir. Pamuk iplikçiliği, iki. Yün iplikçiliği, üç. Sentetik iplikçilik, dört. Keten iplikçiliği, beş. İpek iplikçiliği olarak beşe ayıracağız arkadaşlar.
Biz bununla beraber konumuzun diğerinde kullanım alanlarını inceledik arkadaşlar. Kullanım alanlarında da ipliklerin inceliklerine göre, üretim şekillerine göre, üretildikleri ham maddelerine göre ve kalınlığına göre biz iplikleri alt giyimde kullanıyoruz, üst giyimde kullanacağız. Ev tekstili, döşemelik tekstiller, endüstriyel tekstil üretiminde biz ipliği kullanacağız arkadaşlar. Son konumuza geldiğimizde ise iplikçilikte kullanılan teknik tanımlardan bahsetmiştik arkadaşlar. Bunları on üç tane e, bugüne kadar bundan sonra duyacağınız on üç tane terimi ben size açıkladım. Tekrarlıyorum. Bir, harman hazırlama dedik. Harman hazırlama için de şunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Önceden belirlenmiş, önceden hazırlanmış plana göre, tekrar söylüyorum, önceden hazırlanmış plana göre seçilmiş pamuk balyalarının bir araya veya dokuma, iplik makinesinin etrafında dizilme işlemidir harman hazırlama. İki, harmanlama ve açma işlemi. Bununla böyle şu şekilde tanımlayacağız. Değişik veya aynı kökenli balyaların makineler vasıtasıyla açılması ve karıştırılması işlemidir. Biz harmanlama ve açma işlemimizin amacı lifler arasındaki farklılıkları gidermek. Yani uzun lif, kısa lif ayrımını yapmaktır diyeceğiz arkadaşlar. üç. Açma ve temizleme dedik arkadaşlar. Burada da en büyük amacımız bir öncekinin olduğu gibi yabancı maddeleri ayırmak, lifleri mekanik yöntemlerle açılmasını sağlamak diyeceğiz arkadaşlar. Açma işlemimizi tekrar söylüyorum. Yabancı maddeleri ayırmak ve liflerin karışıklığını giderip açılmasını sağlamaktır diyeceğiz arkadaşlar. dört. Taraklama işlemi. Taraklama işleminde şu şekilde söylüyoruz. Lif demetlerinin tek tek lifler haline gelinceye kadar açılması ve paralelleştirmeye işlemi diyeceğiz arkadaşlar. Beşinci maddemiz bant vatkası. Altıncı maddemiz taraklama. Yedi çekim. Sekiz ön iplik ayı eğirme. Dokuz iplik eğirme. On bobinleme. On bir monofilament, tek filament. On iki multifilament ve on üç tekstüre filament iplik olarak açıklayacağız arkadaşlar.
Bugün arkadaşlar ipliğe, iplikçiliğe ve iplikçiliğin tanımına giriş yaptık. Bundan sonraki yayınlarımızda pamuk iplikçiliğinden başlayıp yün ve keten iplikçiliği, ondan sonra ipek iplikçiliği ve son olarak sentetik iplikçilikten bahsedeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah en yakın zamanda yüz yüze görüşmek üzere. Hastalıksız günler diliyorum arkadaşlar.